Evet, ne oluyor? Ne oluyor da küremizde bu tip değişiklikler meydana geliyor? Küremizin içerisinde daha küçük tanecikler vardır. Biz küremizi sıcak su içerisine daldırdığımızda onun ısı almasını sağlıyoruz. Peki bir madde çevreden ısı alırsa ne olur? Madde çevreden ısı enerjisi alırsa aldığı bu ısı enerjisi taneciklerin daha çok hareket etmelerini sağlar. Isı enerjisi alan taneciklerin enerjisi arttığı için hareketleri de artar ve artık birbirlerinden yavaşça uzaklaşmaya başlarlar. Hareketleri arttığı için birbirlerinden uzaklaşırlar ve bu uzaklaşma maddenin genişlemesi, büyümesini ortaya çıkartır. Yani tanecikler birbirinden uzaklaşarak büyüdüler. İşte bu şekilde maddenin dışarıdan ısı alarak genişlemesine veya büyümesine genleşme denir. Bu durumun tersi olursa, yani madde ortama ısı verirse ne olur? Bu sefer taneciklerin hareketleri azalır.
Hareketleri azalan tanecikler birbirlerine yaklaşmaya başlarlar. Aralarındaki mesafe küçüldüğü için madde küçülür ve hacmi azalmış olur. Bu şekilde maddenin çevreden, pardon, maddenin çevreye ısı vererek küçülmesine büzülme denir. Genleşme ve büzülme birbirinin tersi olaylardır. Yaptığımız etkinlikte de küremizi sıcak su içerisine daldırdığımızda onun ısı almasını sağladık. Isı aldığı için genleşti, büyüdü ve halkadan geçemedi. Buzlu suya yerleştirdiğimiz küre ise suya ısı verdiği için küçüldü ve büzüldü.